Geçtiğimiz haftalarda kendi evime aldığım Lazer TV'yi tanıtmıştım ve yaklaşık 600 bin izlenme aldı. Yani gayet ilgi gördü diyebilirim. Ürünü genel hatlarıyla herkes beğenmesine rağmen fiyatından şikayet ettiler ve ürünün büyüklüğünden şikayet edildi. İşte bugün çok daha uygun fiyata ve çok daha kompakt, aynı zamanda bataryalı yani taşınabilir bir ultra kısa mesafe projeksiyon inceleyeceğiz. Ve bunu yine Lazer TV kombinasyonuna çevireceğim. ALR perdeyle birlikte kullanacağım. Hem duvara hem ALR perdeye yansıtacağım. Arasındaki farkları da görmüş olursunuz. Ben bunun çıktığını duyduğumda bayağı şaşırdım çünkü muadili olmayan bir ürün. Dünyadaki tüm UST projeksiyonlar prize takılarak çalışıyor. Bu arkadaş kompakt ve hafif olmasına rağmen içinde batarya bulunduruyor ve Google TV lisansı var. Yani ekstradan bir şeyler de bağlamanıza gerekmiyor. Neyse, kendisini takdim edeyim. Havit markasının PJ600 Plus modeli. Ben de merak ediyorum nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı. Hadi bakalım kutusundan çıkaralım. Evet. Reis. Yani normal UST projeksiyonlara göre inanılmaz küçük bir boyuta sahip ve kendisini daha görmedim ben. Kutusu bile çok küçük. Baksana iki avuç kadar. Yani diğer incelediğim evimde kullandığım 12 kilo ve bu arkadaş yalnızca 1.72 kilogram ve içinde 15.000 mAh bataryası olmasına rağmen. Yani nelerden kısıldı da bu ağırlık düştü hep birlikte göreceğiz. Çok uzatmadan açalım. Evet, söylediğim gibi PJ600 Plus modeli ve şuraya da Google TV lisansını koymuşlar. Önüne baktığımızda Dolby Audio, Netflix, Prime Video, YouTube, HDMI ve Hey Google gibi ibareler var. Bunlar lisanslı bu arada. Normalde Android içine yüklüyorlar bu tarz Çin menşeli projeksiyonların ama lisanssız olduğu için Netflix'e girebiliyorsunuz ama 480p veya 720p çözünürlük alabiliyorsunuz maksimum. Bu arkadaşta öyle bir sıkıntı yok. Yani orijinal Google TV lisanslı. Yan tarafında yine Google TV yazmışlar. Arkasında da teknik detayları mevcut. Bunların zaten detayına gireceğim. Kutuyu açmadan önce söyleyeyim, tam 120 inç boyutunda görüntü alabiliyorsunuz bu arkadaşla birlikte. 120 inç'i aklınızda canlandıramadıysanız söyleyeyim. Bir köşesinden diğer köşesi tam 3 metre 5 santim. Şu an dünyada herhalde bildiğim kadarıyla o büyüklükte bir televizyon yok. 115 inç biliyorum maksimum ama 120 inç görmedim. Panellerle falan yapıyorlar ayrı mesele ama yekpare bir televizyon olarak bildiğim kadarıyla yok. Şöyle kutusunu açalım. Bu arada ben UST projeksiyonlara bağımlı oldum diyebilirim. Bende toplamda 4 tane projeksiyon var UST şeklinde. Biri evimin salonunda, diğeri evimin çalışma odasında, biri arkamda. Şu gördüğünüz görüntüyü yapan şey o. Yani green screen falan değil bu. Hatta şöyle göstereyim. Bu da 4 olacak. Bunun da yeri büyük ihtimalle yatak odam olacak. Tabii beğenirsek. Çünkü yatak odamda da gayet güzel bir projeksiyon var. Ama bunun gibi UST değil. Normal bildiğiniz projeksiyon. Hadi bakalım. Lan oğlum daha da küçülüyor bu. <laughs> Şöyle bir aksesuarlarına bakalım. Bakamıyoruz. Çünkü açamadım.
Bir yandan size şunu çıkarırken güzel bir haber vereyim. Almayı düşünenler için bir indirim kodu tanımlayacağım ve 4000 TL'lik. Aşağı ürünün linkini bırakıyorum. havit 4000 kodunu girdiğiniz anda anında 4000 TL indirim elde edeceksiniz. Kodu da sepette ekleyebiliyorsunuz. Yani bu dönemde 4000 lira gayet iyi. Aa, süper. İçinden adaptörü de birlikte çıkıyor. Bununla birlikte şarj edebilirsiniz ve 100 Watt'la şarj olabiliyor. Yanında yine 100 Watt şarjı destekleyen tip C'den tip C'ye şarj kablosunu da koymuşlar. Bak bunu sevdim abi. Type-C ile şarj olması müthiş. Çünkü böyle genellikle projeksiyonların girişleri ya bilgisayar girişi gibi ya da abudik gubidik girişler oluyor. Type-C olması çok mantıklı olmuş. Özellikle de şarjlı bir ürünün. Evet, güzel bir taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Hard case bu arada. Ve kumaş. Şöyle üzerinde silikon tutma yeri de var. Evet, burada bir şeyler var. Evet, kumandamız çıktı. Umarım Bluetooth kumandadır. Ardından kullanım kılavuzu çıktı. Bak bu arada şöyle cep yapmaları da güzel olmuş. Hem kumandayı koyabilirsiniz, atıyorum yanınızda kablosunu falan taşıyacağınız zaman buraya da sokuşturabilirsiniz. Sanki bu 1.7 kilodan biraz daha ağır gibi geldi bana ama. Şöyle açalım. Oğlum bu ne lan minicik. Bir içinden çıkanlara göz atalım. Burada bir kullanım kılavuzu var. İşte içinden çıkanları neyi nasıl yapmanız gerektiğini, hangi mesafede hangi boyutu aldığınıza kadar yazmışlar. Gayet güzel. Bir kumandamıza da bakalım. Evet, kumandadan pil çıkmıyor. İki tane pille çalıştırabiliyorsunuz. Evet. Şöyle bir sağına soluna bakalım. Evet, öncelikle ön tarafa baktığımızda burada sanıyorum hoparlör delikleri bunlar. Hoparlöre de benzemiyor ama anlayamadım. Şöyle üstüne baktığımızda çantasında olduğu gibi böyle kumaş bir yüzey kullanılmış. Kumaş olması daha başarılı bence. Çünkü bendeki projeksiyonlar siyah ve böyle ABS plastik üstleri. Manyetik olarak toz çeken ürünler olduğu için böyle üstünde sürekli toz oluyor ve sürekli siliyorum. Yine bunu da silebilirsiniz ama diğerleri kadar toz göstermez üstünde. Zaten böyle gri bir yapıda olduğu için toz renginde gibi. Bu da bir avantaj denebilir. Burada da DLP ampulümüz var. Arkasına baktığımızda girişlerimiz var. Ethernet girişi koymuşlar. Optik girişi var. HDMI var, USB var, Type-C var. Açma kapama butonu ve burada kızılötesi alıcısı var. Evet, altını çevirdiğimizde ise burada havalandırma kanalları var. 4 tane kaymaması için silikon ayakçık yapmışlar ve evrensel projeksiyon standları için dörtlü ucu koymuşlar buraya. Bunu da kullanmak istemezseniz ortada tripoda vesaire takabileceğiniz veya mini projeksiyon standlarında da var. 1/4 evrensel vida girişimiz mevcut. Yani illa büyük tripodlar değil, böyle mini tripodlarda kullanabilirsiniz. Çok ağır olmadığı için rahatlıkla taşır. Şöyle bir takayım göstereyim hatta. Evet, bu şekilde de kullanılabilir. Şimdi bir çalıştıralım. Şuradan tuşuna basıyorum. Basılı tutuyorum. Evet, ışık yandı, şarjı var. Evet.
Geldi. Aha, tavanda ışıkları görüyorum. Tabi bunun kalibrasyonu falan yapılması lazım. Aha, otomatik de ayarlıyor. Vallahi ayarladı. Ya şu pilleri de yanında yollasanız harika olacak ya. Bu Bluetooth mu ya yoksa? Bağlayalım bakalım. Türkiye nerede ya? Şöyle yapalım, ben kurulumunu falan yapayım, bir kalibrasyonu yapayım, oturtayım, şu an perdeden taşıyor falan. Öyle anlatmaya devam edelim. Ama şöyle söyleyeyim, şu an hani bir şey görmedim ama beklentimin üstünde gidiyor şu an. Özellikle ampulün parlaklığı ne kadar farklı olacak onu merak ediyorum. Neyse, ben kurulumu yapıyorum. Siz de o sırada teknik özellikleri dinleyin. Evet, şimdi projeksiyonumuzun teknik özelliklerine gelelim. Öncelikle çözünürlükle başlayalım. 1920'ye 1080p çözünürlüğe sahip, yani Full HD. Ampul teknolojisi ise DLP. Işık gücü 600 ANSI lümen, yani Amerika standardı sayılıyor ANSI lümen bu arada. Zaten parlaklığıyla alakalı yorumlarımı test kısmında söyleyeceğim. Ürün gayet küçük boyutlara sahip. Şu an yanımda değil, evde kullandığım için evde bırakmışım. Genişliği yalnızca 25 santim. Derinliği 15.5 santim, yüksekliği ise 6.2 santim. Yani gayet küçük, kompakt bir ürün. Ve ağırlığı 1.72 kilogram. Ürünümüzün üzerinde bir tane RJ45 Ethernet portu var. Yani kablosuz değil de kablolu olarak internete de bağlayabiliyorsunuz. Ses sistemi veya soundbar bağlamanız için bir tane optik girişi. Yine başka bir görüntü sağlayıcı bağlamak isterseniz bu TV Box olabilir, oyun konsolu olabilir veya bilgisayar olabilir. HDMI üzerinden bağlayabilirsiniz. Bir tane de HDMI girişimiz var. Ve bir tane de USB tip C şarj girişimiz var. Güce bağlı olduğu sürece zaten hiç kapanmadan çalışabiliyor. Ama %100 şarjla kullandığınız zaman 2 saatle 2 saat 15 dakika arasında şarjı gidiyor. Bunu kendim denedim. Yani bu ne demek oluyor? Full şarjdayken yaklaşık bir tane filmi baştan sona izleyebilmenize imkan sağlıyor. Ve şöyle bir güzelliği daha var. Yanınızda 100 Watt'a kadar güç verebilen bir powerbank varsa, ki bende var mesela. O da 30.000 mAh. Onu bağladığımda bana işte 6-7 saatlik bir kullanım sunuyor. Yani Type-C ile ve 100 Watt'la şarj edebilmeniz bu konuda güzel olmuş. Destekleyen güçlü powerbankler var. Android 11 işletim sistemi ile birlikte geliyor ve Google TV lisansı var. Yani lisanslı olarak Android'in içinde bulunan Google TV destekli tüm programları indirebiliyorsunuz. Ki genel olarak baktığımda bir Türk insanın ihtiyaç duyduğu tüm programlar içinde yer alıyor. IPTV programları da dahil. Bu arada bataryası 15.000 mAh. Bunu videonun başında da söylemiştim zaten. Ve üzerinde iki tane 7 wattlık dahili hoparlörle birlikte geliyor. Bu arada hoparlör performansı beni gayet şaşırttı. Ses seviyesi beklentimin üzerindeydi ve ses kalitesi de keza öyleydi ama işte yine ufaktan bir bası var ama böyle bir sinema hissiyatı tabii ki vermiyor. Eğer evde sabit kullanacaksanız bir ses sistemi bağlamanızı öneririm. Bu arada Dolby Audio sertifikası da var. Aynı zamanda HDR desteği de sunuyor. Ve her şeyini otomatik yapmışlar işte. Odaklaması, yatay düzeltmesi, dikey düzeltmesi, köşe kenar düzeltmesi.
Hepsini otomatik yapabiliyor. Dilerseniz bunu manuelde yapabiliyorsunuz. Köşe kenar düzeltmeleri manuel yaptığımda daha güzel oldu. Çünkü ALR perde kullandım. Fakat odaklamayı manuel yapmak yerine otomatikte bıraktım. Ve gayet güzel, keskin bir şekilde yapıyor. Ve diğer alıştığımız UST olmayan diğer projeksiyonlardan farkını da söyleyeyim. İşte o tarz projeksiyonlarda orta daha net, böyle köşelere doğru ufak tefek bozulmalar olabiliyor bazı projeksiyonlarda. İşte bu projeksiyonda öyle bir problem yok. 4K desteği de sunuyor. Bu ne demek onu da anlatayım. Projeksiyon piyasasında biraz pazarlama şekli bu. 4K destekli Full HD projeksiyon diye geçer. Yani 4K görüntüleri downscale edip 1080 sunabiliyor size. Duvara 40 cm uzaklıktan 100 inç görüntü verebiliyor. Ben ALR perdede 120 inçe kadar görüntü aldım ve gayet netti. Şimdi içinde işletim sistemi vesaire barındırdığı için tabii ki bir işlemcisi de var. MediaTek MT9630 kullanılmış içerisinde. Bu işlemci de genel olarak zaten Çin menşeli TV Box'larda kullanılan bir işlemci. 2 GB RAM var ve 32 GB da depolama alanına sahip ama bunun 24 GB'ını kullanabiliyoruz. Evet, teknik özellikleri bilerek çok yorumlamadım. Çünkü onu deneyim kısmına sakladım. Hadi şimdi eve geçelim ve projeksiyon test edelim. Evimin salonundan tekrardan selamlar. Bu arada iyileşemedim. Hala sesim çok kötü çıkıyor. Helal edin. 7 gündür hiçbir şey değişmedi. Yani kendimi iyi hissediyorum ama şu solunum yolları, geniz, burun kısmı falan böyle dolu herhalde. Sesim çok acayip çıkıyor. Neyse, bir şekilde idare edeceğiz diyelim. Şu an evimdeki ALR perdenin yanındayım. Kedolarda kavga etmeyin oğlum. Ve ALR perde üzerinde kullandım. Yaklaşık işte bir 6-7 gündür kullanıyorum diyebilirim. Yatak odamdaydı. ALR perdede size göstermek için bu tarafa kurdum. Şu an salonun tüm ışıkları açık işte. Yandaki aydınlatmalar, tavan lambaları falan hepsi açık. Gördüğünüz üzere böyle çok parlak bir görüntü yok şu an için. Biraz ortamı loş hale getiriyorum. Tavan ışıklarını kapatıyorum. Bakın şu an gayet güzel, parlak ve net bir görüntü görebiliyoruz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Diğer incelediğim UST projeksiyonlara nazaran ışık gücü biraz daha düşük. Bu yüzden loş veya karanlık ortamlarda kullanmanız çok daha verimli olacaktır. Şu an ana sayfası açık. Bu arada herhangi bir şey bağlamadım. Kendi içindeki arayüzü bu. Android 11 ile birlikte geliyor. Ve Google TV lisanslı olduğu için tüm uygulamaları bulabiliyorsunuz. Keza burada da var işte. Uygulamalar Netflix, YouTube, Prime Video, Disney Plus, bilmiyorum bu platformu, Exxen TV Plus, Blue TV, YouTube Müzik vesaire vesaire. Ne arıyorsanız bulabiliyorsunuz. Bir YouTube'a girelim. Sesini de dinletmek istiyorum sizlere. Öncelikle işletim sistemi ile alakalı durumu söyleyeyim. Genel hatlarıyla akıcı. Nadiren de olsa böyle tuşa bastığınızda geç tepki verdiği oluyor. Atıyorum sese basıyorum açmak için yarım saniye sonra açmaya başlıyor ama dediğim gibi çok nadir yaşadım bunu. Arada böyle bir salıyor kendini. YouTube'a giriyorum. Şimdi oradan görüntü nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yakından baktığınızda pikselleşmeyi görebiliyorsunuz. Çünkü Full HD bir görüntü var elimizde. Yatayda 1920, dikeyde 1080 piksel var. Ve 120 inçlik boyutta 1080p çözünürlük olduğu zaman tabii ki piksel görmeniz çok normal. Bunu şey gibi düşün işte, 27 veya 32 inç monitörlerde 1080p önerilmiyor ya piksel görüntüsü yarattığı için. Onun gibi düşünebilirsiniz. Fakat şu ışığı açıp konuşacağım. Ama siz Uzakta olduğunuz için ve sizin gördüğünüz açıdan herhangi bir böyle piksel görüntüsü olmuyor. Kendi videolarımdan bir tane açacağım. Hatta kendi videom değil, BYK ile birlikte çektiğimiz video var onun kanalında ama benim stüdyoda çekmiştik.
BK Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Sesi de açıyorum. Işığı da kapatıyorum.
Bugün bu koca kutudaki ürünlerin hepsinin açılışını yapacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa olacak benim için. Bir stüdyodayız. Bu freak show seviyesini düşürmek için hoş geldin.
Fullüyorum sesi.
Kendini alkışlayarak.
<laughs> Bayağı yavaş açılıyor sesi.
<laughs> Gerçi ben geldim. Onun stüdyosu.
Yok canım, senin benim yok.
<laughs>
Çok kişi arkadaş olduğumuzu bile bilmiyordur bizim bu arada.
Tamam. Şu an son seste.
Evet, doğru. Biz takılıyoruz abi.
Dur ben de karşıdan bakarak yorumlayacağım.
Düzenli olarak. Bir yüzleşme yapmayalım mı? Öyle duran bir adamdır olacak köşede.
Düşünsene lan.
Şöyle söyleyeyim, şu an benim perdeyle aramda yaklaşık 4 metre var. 4 metrede görüntü piksel piksel değil ama 4K keskinliği de yok. Renklerin canlılığı vesaire çok güzel. Yani böyle saçma salak renkler gösteren projeksiyonlar gibi değil. Bazen öyle ya bu ne arkadaş dediğim projeksiyonlar da olmuştu incelemelerimde.
Sana gidiyorum.
Allah razı olsun, reklamımızı da yapmış reis.
Yeni başladı, destek olabiliriz ona da. Unutmayın.
<laughs>
<laughs> Helal edin.
Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar.
Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bu arada ışık için kusura bakmayın çünkü hem projeksiyon çekip hem ışıklandırma yapmak çok zor. Şimdi sesini dinlediniz. Müzik de açacağım birazdan. Genel olarak yorumlayayım. Ses seviyesi gayet iyi boyutuna göre. Hani böyle 30 metrekarelik bir salonda bile rahatlıkla dinleyebileceğiniz, bir şeyler izleyebileceğiniz seviyede. Tabii ki ben her zaman öneriyorum. Bu tarz projeksiyonların veya diğer projeksiyonların kendi üstündeki hoparlörü kullanmak çok verimli olmuyor bence. Keyfi düşüren bir şey. Ama tabii ki bu taşınabilir bir projeksiyon olduğu için götürdüğünüz yerde komple set kuramazsınız. Ama evde sabit kullandığınız zaman bir ses sistemine bağlamanızı öneririm. Çünkü gerçekten seyir zevkini bayağı değiştiriyor.
Selamlar, bugün çok acayip bir laptop incelemesiyle karşınızdayım.
Bak, tekrar ses geliyor.
Birazdan göreceğiniz laptop Transformers gibi çift ekrana
Gayet iyi ses seviyesi ya. Bir de şarkı açalım.
Ekmek, günün iyi geçmesini sağlayan bir mama hazırlamak ve en
Tabii benim test hesabım olduğu için premium yok. Reklamlar çıkabiliyor. İleri sarıyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Beklentimin çok çok üzerinde hoparlör performansı. Ufaktan bir bası da var. Yani bu ürünü taşıdığınız bir yere götürdünüz. Orada kullanmak istediğinizde rahatlıkla hoparlörün ses seviyesi size yeterli olur. Şimdi bir geri dönelim. Bir ayarlarını göstermek istiyorum sizlere. Bu arada kumandası gayet iyi. Evet, zaten uzaktan kumandasından yönetiyorum. Yukarıda ayarlar var. Buraya geldiğimde burada işte kısa yollar var diyeyim. Ekran koruyucu, girişler, resim, ses vesaire. Tüm ayarlara geliyorum ben. Bakın burada girişle alakalı olan tüm kontrolleri yapabiliyorsunuz. Projektör kısmı var. Bu kısmı ben çok sevdim. Çünkü çok güzel bir şekilde kendi otomatik her şeyi ayarlayabiliyor. İsterseniz manuelde yapabiliyorsunuz. Hem çerçeveyi düzleştirme, yani atıyorum çapraz koyduğunuz yerine düz bir görüntü veriyor size ve odağını da otomatik yapıyor. İşte duvarlar arasındaki mesafeyi algılayarak en net haline getiriyor. Bunu dediğim gibi manuelde yapabiliyorsunuz ve çok ince ayar şeklinde yapmışlar. Ardından görüntü düzeltme var. Yine otomatik köşe düzeltebiliyor ya da manuel düzeltme yapabiliyorsunuz. Bakın buradan tek tek köşeleri böyle Ayarlayabiliyorum. İstersem dışına taşırabilirim, çerçevenin içine oturtabilirim. Gayet de güzel olmuş. Yakınlaştırma ve kaydırma seçeneği var. Şu an mesela verdiği maksimum görüntüyü veriyor. Bu arada gördüğünüz görüntü 120 inç. Yani bir köşesinden diğer köşesi 3 metre 5 santim. Bu görüntüyü küçültebiliyorum da. Bakın minimum bu kadar oluyor. Maksimuma geldiğinde de zaten otomatik duruyor ve uyarıyor. Bu arada ben size hiç Zifer'i karanlıkta göstermedim. Hala yandaki aydınlatmalar yanıyor. 1, 2, 3, 4 tane aydınlatma var etrafımızda. Birazdan onu da göstereceğim. İşte gelişmiş seçeneği var. Bunu otomatik olarak projeksiyonu açtığınızda yapsın mı yapmasın mı bunu da seçebiliyorsunuz. Ve Bluetooth hoparlör modu var. Bu cihazı projeksiyon olarak kullanmayıp sadece Bluetooth hoparlör şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yani ışıklarını yakmıyor. Bluetooth hoparlör moduna geçip tamamen taşınabilir bir hoparlör şeklinde kullanabiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlar var. Burada projeksiyon modu var. Ön, tavan, arka, arka tavan şeklinde. Yani bu projeksiyonu terste konumlandırabilirsiniz veya farklı bir perde var projeksiyonlarda. Arkasından yansıtılanı gösteriyor. Onun için de görüntüyü ters ayna görüntüsü yapmanız lazım. Arka dediği muhabbet de bu oluyor. Yani görüntüyü ayna görüntüsüne çeviriyor. Uzaktan kumanda var. Burada pil seviyesini vesaire gösteriyor. Bu acayipmiş bu arada. Kendinden bataryalı değil ama pil yüzdesini ölçebiliyor. Mesela projeksiyonun pilini gösteriyor. Şu an prize bağlı değil bu arada. %5 şarjı kalmış. Şimdi prize taktım. Ekran ve ses kısmı var. Buraya geldiğinizde parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Şu an Bright'ta Eco ve Standart modu var. Çok fark etmiyor bu arada. Bu standart, bu Bright. Yani çok ufacık bir değişiklik oluyor. Bright'ta kullanmanızda fayda var. Standart, Vivid, Movie, Natural, Custom gibi otomatik ayarlar var. Ve oyun modu var. Oyun modunda harici bir cihaz bağladığınızda açabiliyorsunuz HDMI üzerinden. Ses kısmına gelelim. Yine burada da equalizer'ı farklı modlar var. İşte müzik, spor, film gibi. Burada da surround ses var. Bunu da aktif edebilirsiniz. Ben bunu denedim bu arada. Çok bir farklılık hissetmedim. Evet, geri geliyorum. Buradan hem 5 GHz hem 2.4 GHz bantlarına bağlanabiliyorsunuz Wi-Fi'da. Uygulama güncellemelerini buradan yapabiliyorsunuz. Sistem ayarları burada. İşte tarih, saat, dil. Gördüğünüz üzere Türkçe var. Ve öyle abuk sabuk bir Türkçe değil. Gayet güzel çevrilmiş. Klavye, depolama. Bakın şu an kullanabileceğimiz toplam alanı 24 GB gösteriyor. Gigabyte deyip gigabyte atlamak da garip oldu. Kendimi alıştıramıyorum bir türlü gigabyte'a. Normalde 32 GB'lık bir hafızası var. Ama işletim sistemi vesaire çıktığında bizim kullanabileceğimiz 24 GB var. Ambiyans modu var. Bu ekran koruyucusu dediğimiz muhabbet. İşte kullanmadığınız zaman çıkacak olan şeyleri belirliyorsunuz buradan. İşte Google Fotoğraflar, Sanat Galerisi vesaire vesaire. Güç ve enerji var. Buradan açılış seçeneğini belirleyebiliyorsunuz. Atıyorum işte biraz önce gösterdiğim ana ekran mı açılsın yoksa işte HDMI'den başka bir şey bağladıysanız o mu açılsın, bunu da seçebiliyorsunuz. Burada herhangi bir işlem yapmadığınızda otomatik kapanması için süre belirleyebiliyorsunuz. Uyku zamanlayıcısı var ki bu çok önemli. Çünkü projeksiyonlar böyle çok çok uzun saatler çalıştırılmaması gereken ürünler. Atıyorum uykuya daldığınız zaman mesela 60 dakika içinde otomatik kapanıyor. Yine sistem seslerini kapatabiliyorsunuz.
Ve genel olarak bu kadar. Bu arada anlamadığım bir kısmını da söyleyeceğim. Kumandamız Bluetooth kumanda. Yani böyle işte cihazı görüyor mu falan uğraşmanıza gerek yok. Fakat anlamsız bir şekilde hem kumandanın üstünde hem de cihazın üzerinde kızılötesi alıcılar var. Yani biri verici, biri alıcı. Neden bunu yapmışlar anlamadım. Ama kumanda olayı gayet güzel. Hani beni bazen işte cihaz görmüyor falan böyle kızılötesi kumandalar delirtebiliyor. Bunda böyle bir problem yok. Yani evin en uzak odasına gitseniz bile çeker. Şimdi tekrar bir YouTube'a giriş yapalım. Mesela LG OLED'in şu videosunu açalım. Bakın yukarıda HDR yazısı çıktı. HDR desteğimiz de var. Şimdi ışıkları komple kapatıyorum. Evet, şu an komple kapalı. Dışarıdan bir ışık geliyor bu arada içeri. Sokak ışıkları. Evet bakın 1080p 60 FPS HDR'dayız. Şöyle biraz aydınlatayım etrafı. Beni de güzel görün ha. Böyle anlatsaymışım keşke, sizi zifiri karanlığa mahkum ettim. Kontrast bakımından zifiri karanlıkta çok iyi. Yani tabii ki bir OLED performansı yok, olamazdı. Ama bir projeksiyona göre değerlendirdiğimde siyahların tonunu beğendim. Hani böyle grimsi gözükmüyor. Yani IPS monitörlerden falan çok daha iyi bence durum olarak. Perdeden kaynaklanıyor biraz da. Ama tabii ışığı açtığınızda, bir loşluk yarattığınızda falan o kontrast tamamen kayboluyor. En iyi kontrast görüntüsü için zifiri diyebileceğimiz bir karanlıkta izlemenizi tavsiye ederim. Yani bu cihazı bağladığınızda başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Aradığınız her şey elinizin altında oluyor. Tabii ki işte atıyorum bir Xbox, bir PlayStation oynamak isterseniz HDMI üzerinden bağlayabilirsiniz. Bu arada şunu da ekleyeyim. Google TV lisanslı olduğu için bir avantajı daha var. Google Home'la entegre çalışıyor. Yani Google Home'a kayıtlı başka cihazlarınız da varsa hemen şu gördüğünüz projeksiyon üzerinden hepsini yönetebiliyorsunuz. Şu an tabii benim Google Home'uma başka bir şey kayıtlı olmadığı için gösteremiyorum. Çünkü Google Home kullanmıyorum. Şimdi size ALR perde kombinasyonunu gösterdim. Bir de bembeyaz bir duvarda görmenizi istiyorum. Yine yatak odama götürüp orada kuracağım. Bir beyaz duvara yansımasını görmenizi istiyorum. Çünkü ALR perde maliyetli bir şey. Yani bu cihaz şu an işte fiyat söylemem genelde ama kampanya ile birlikte 36.000 TL olacak bu video yayınlandığında. Şu gördüğünüz perde 42.000 lira şu an. Yani dengelediğinizde perde daha pahalı tutuyor ve bu maliyete herkes girmek istemiyor doğal olarak. Hani abi ben bembeyaz duvarıma yansıtır, keyfime bakarım diyen çok insan var. Yine o yüzden o şekilde de bir test yapmak istiyorum. Hadi gelin yatak odasına geçelim. Böyle deyince de garip oldu ama helal edin. Evet, şimdi de beyaz duvara kurdum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz görüntü takribi olarak 80 inç civarında ve beyaz duvarda da gayet canlı gözüküyor. Mesela biraz önce 120 inç görüntü almak için biraz daha uzakta tutuyorduk Duvara veya perdeye göre. Fakat projeksiyonu, yani ışık kaynağını duvara yaklaştırdıkça ışık gücü de artıyor. Yani benim önereceğim bu projeksiyonu maksimum 100 inçte kullanmanız. Zifiri karanlıksa fark etmez. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ama işte çözünürlük olarak ve ışık olarak böyle 80 inç, 90 inç civarında kullanmanız en büyük verimi almanızı sağlar diye düşünüyorum. Şu an bu arada hala ışık açık. Kapatıyorum. Şu an zifiri yaptık. Gerçekten beyaz duvarda da gayet iyi duruyor diyebilirim. Zaten ben normalde bunu böyle kullanıyorum. Yattığım yerden istediğim şeyleri izleyebiliyorum. Biraz da fan sesinden bahsedeyim. Çok az geliyor sesi ama herhangi bir şey izlediğiniz sırada kesinlikle duymuyorsunuz. Yani sessizlik olan ortamda duyuyorsunuz sadece. O da böyle ufak bir uğultu gibi geliyor. Bu projeksiyonu kullanabilmek için, daha doğrusu işte ultra kısa mesafe projeksiyonları kullanmanız için illaki ALR perdeye gerek yok. Duvarda da gayet iyi verim alabiliyorsunuz. ALR perde sadece biraz daha ışıklı ortamlarda daha net, daha parlak bir görüntü almanızı sağlıyor. Onun dışında beyaz duvarda candır. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer almayı düşünüyorsanız muhakkak kampanyadan yararlanın. Yani 4000 lira gayet güzel bir indirim. %10'luk bir indirim anlamına geliyor. Aşağı linki bıraktım, indirim kodunu da bıraktım. Oradan tıklayarak indirimi kullanarak satın alabilirsiniz. Yani emsalsiz bir ürün olduğu için işte taşınabilir UST projeksiyon ben daha önce hayatımda hiç duymadım, görmedim. Ve bu boyutlarda olanını da görmedim. O yüzden böyle kıyaslama yapamayacağım bir durumdayım. Diğer UST projeksiyonların fiyatını düşündüğümde ise çok ekonomik bir yerde ve aynı zamanda taşınabilir. Şu an mesela bu arkamda görmüş olduğunuz yine bir UST lazer projeksiyon. Onun fiyatı 96 bin lira. Evdeki var bir tane daha 200 bin lira. Fiyatları kıyasladığınızda tabii ki farklılıkları var. İşte ampul güçleri, piksel shift teknolojisiyle birlikte iki kat daha fazla piksel barındırdığı için 1,5-2K arası bir görüntü sunabiliyorlar. Yani aralarında tek gördüğüm farklılıklar bunlar. Renkler de birbirine çok yakın. Sadece parlaklık ve çözünürlük dediğim gibi. Genel olarak toparlıyorum. Ultra kısa mesafe projeksiyonlara giriş yapmak isteyenlerin kesinlikle tercih edebileceği bir ürün. Loş ve karanlık ışıklarda kesinlikle güzel performans veriyor. Ve zaten taşınabilir olması çok havalı bir şey. Yani atıyorum maç mı izleyeceksiniz arkadaşlarınızla? Tık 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 götürün yanınıza, yani çantanıza sığacak büyüklükte. Direkt koyun, keyfinizi yaşayın. Çünkü diğerleri gibi değil. Diğerlerinde işte bir tripod kurman lazım, karşısını ayarlaman lazım, açısını ayarlaman lazım. Bunu bir tane sehpanın üstüne koy, boş bir duvar bul, bitti. Ve ekstradan bir şey de bağlamana gerekmiyor. İşte beIN Sports olur, TOD olur, bunun gibi işte maç yayını veren programlarda zaten içinde. Tek yapmanız gereken internete bağlayıp düzgün bir yere koymak. Evet, neyse çok uzattım, helal edin. Her zaman videolarım uzun oluyor ama detay anlatmaya çalıştığım için. Hani kağıt üstündeki verileri okuyup geçmek istemiyorum sizlere. Her şeyiyle göstermek istiyorum ayarlarına kadar. Bu arada videolarımı izliyorsan ve keyif alıyorsan, işine de yarıyorsa bir aboneliğini alırım abone değilsen. Eskisi gibi ivmeli değil, kimse de abone olma alışkanlığı kalmadı maalesef, hatırlatmak durumundayım. Neyse kaçıyorum ben. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.